Akhisar'ımızda yine güreş şampiyonumuzu ağırlıyoruz. Feyzullah Aktürk, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Abi siz de biliyorsunuz ki Antalya'da yapılan olan Türkiye yapılmakta olan Türkiye Şampiyonası'nda doksan yedi kilogramda şampiyon oldum. Çok şükür.
Evet.
Ee, bunun neticesinde de Makedonya'da yapılacak olan, Mayıs ayında yapılacak olan Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi ve Akhisar'ımızı temsil edeceğim inşallah. Ee, daha önce başkanımızla görüştük turnuvadan önce. Bahsettiğim turnuvadan ve maalesef pandemi süreci biliyorsunuz. Katılımda seyirciler olmadığı için başkanımız gelemedi. Başkanımız gelemedi. Ben de şampiyonayı bitirdim. Çok şükür şampiyon olup başkanımızın yanına gelip elini öptüm. Dedim başkanım siz bize gelemediniz. Biz size gelelim. O da sağ olsun bizi en iyi şekilde her zamanki gibi ağırladı. Başkanlık şeyinin dışında bize ustalık, abilik yapmaya her zaman devam ediyor. Biz de başkanımıza buradan teşekkür ediyoruz. Sizlere teşekkür ediyoruz. Bizlere dua eden ailemize, eşimize, dostumuza teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir büyük başarıdan sonra yine eski pehlivanımızın yanındayız ve ilçe başkanımızın yanındayız, M H P ilçe başkanımızın. Evet Ahmet Hava Başkanım, ne diyorsun bu konuda hakkında? Sizin görüşlerinizi alalım.
Tabii ki bundan büyük mutluluk olamaz. Biz de bu sporu yaptık ama bu başarıları elde edemedik. Sahipsiz hiçbir şey olmuyor. Feyzullah bizim hem evladımız hem kardeşimiz hem Akhisar çocuğu. doksan yedi kiloda Antalya'da dün yapılan Türkiye Şampiyonası finallerinde birinci olarak göğsümüzü kabarttı. Mayıs ayında yapılacak olan Avrupa Şampiyonası'nda da Türkiye'yi temsil edecek doksan yedi kiloda. Bu da bizler için, yani seksen bir tane il var, doksan yedi kilo bir tane ama bir Akhisar'dan çıkmış bu şampiyon. Biz Akhisarlı, e, Akhisarlı olarak buna hep birlikte sahip çıkmamız lazım. Yani biz e, siyasi kimlikten ziyade sporcu kimliğimiz var, bir babalık, abilik kimliğimiz var. Her zaman maddi manevi kardeşimizin yanındayız ve arkasındayız. Başarılarını Rabbim daim etsin inşallah.
Amin.
Bizler de başarınızın devam ediyoruz.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.